Saat içinde en iyi evi inşa eden gerçek bir ev alıyor.
Bu saçmalık ama.
Sunucu oyunu başlatın. Gidip söyleyeceğim. Hanginiz en iyi görünen evi inşa ederse gerçek bir ev alır. İyi şanslar.
Bu bir basketbol sahası mı? Tamam, garaj yolu varmış bak.
<gasps> Oh, hemen bana ışınlanın ve ananas.
Oo, Sünger Bob'un evini yaparsa bir ev kazanabilir.
Aman tanrım.
Sanırım şurada bir ananas daha görüyorum.
Kostümü de Sünger Bob. Baksana.
Sünger Bob'un evini inşa ettiğini fark ettik Big Boy ve eğer oraya bakarsan başka biri de yapıyor.
Sünger Bob'un evini en iyi ben yaparım.
Mango gibi görünüyor kanka. Biraz hızlansan iyi olur bence.
Muhtemelen merak ediyorsunuz. Böyle bir şeyde nasıl rekabet edebilirsin? Aşağıdaki abone ol düğmesine basın. Önümüzdeki hafta içinde abone olan birine on bin dolar vereceğiz.
Jimmy, hiç tavuk bacaklı bir ev gördün mü acaba? Ben tavuk bacaklı olup olmadığına bakarak karar veriyorum.
Yaklaşık on beş dakika oldu ve şu ana kadar herkesin inşa ettiği her şeye bir bakın. Bunu değerlendirmek zor olacak.
Bir evi vermek kolay olmamalı Jimmy, öyle değil mi?
Bu videodaki özel konuğumuz Tabo. Farklı bir çağrıda ve o bizi duyamıyor.
Carl ne yapıyor? Carl öylece uçup duruyor. Yardım bile etmiyor.
Önce beni uyandırdı. Şimdi ise yardım bile etmiyor.
Bu berbat.
Evet, öyle yaptı.
Şu ananasın ne kadar korkunç olduğuna bak.
Ev istemeyen birinin evi gibi görünüyor ha?
Carl, şu tavuk bacağı evine bir baksana.
Evet Jimmy, ben bu tavuk bacaklı eve baktığım sürece bu evden taşınmak istiyorum. Jimmy, bir ağaç evde yaşamak benim hayalimdi ve bak ne kadar da havalı.
Açıkçası şu anda oldukça berbat görünüyor ama potansiyeli var gibi.
Bize aldırmayın, çalışmaya devam edin.
Çatılara şu küçük kaş pencerelerden yapmalıyız. Yani işte...
Neden bahsettiğini bilmiyorum. <laughs>
Kaş penceresi.
Tabo'nun solunda sert bir rekabet görünüyor.
Kanka.
Bream evi.
Ne?
Kanka meme evi. Kimseyi göremiyorum. Sanki biri Bream evi inşa edip gitmiş gibi.
Evet, nasıl oluyor da denk gelmiyor?
Kazansalar bile onlara evlerini veremem çünkü burada değiller.
Bunu bitirebilirlerse bence bu ilk üçe girer dostum.
Merhaba.
Yaptığın şey ne? Binan çok büyük. Tam olarak ne yapıyorsun?
Bir gökdelen yapmaya çalışıyorum.
Rakiplerinin evleri hakkındaki düşüncen ne?
Şu anda gerçekten titriyorum ve stresliyim.
Dinle, buradaki evlerden en iyisini yaparsan bir ev alırsın. İyi şanslar.
Teşekkürler.
İyi olur mu bilmiyorum ama görünüş hoşuma gitti. Bu yüzden devam edeceğiz.
Jed, yaptığın şeyi bırak. Senin için bir kapışmam var. Boom. Az önce bir stack altmış dörtlük T N T attım ve işte çakmak. İstediğin kişiyi sabote etmek için tam bir dakikan var.
Hey Jed, yapmak zorunda değilsin.
Yani bu doğru ama...
Yine de eğlenceli olurdu.
Eğlenceli olurdu.
Jedi ama.
Jedi'lama!
Jedi, inanmıyorum Jedi, çılgınsın. Jedi, şuna bak, baksana. Ev neden patlamadı sence? Hey, bu bir testti ve sen testi geçemedin.
Kötü Jed.
Affedersin.
Tamam, e, mister Bacon'ı deneyelim. Acaba temiz kalpli mi?
Ee, Monsieur Bacon.
Hey, nasılsın?
mister Bacon, senin için bir kapışmam var. Burada altmış dörtlük T N T ve bir çakmak var. İstediğini sabote etmek için bir dakikan var. Kimseyi sabote etmek zorunda değilsin ama istersen yapabilirsin.
Galiba biraz koyacağım ama yakmayacağım. İçeriye gizlice koyacağım.
Biri şu deliği durdursun.
Bacon, yakıyor musun, yakmıyor musun?
Hayır.
O zaman tebrik ederim Bacon, testi geçtin dostum. Ve Bacon, başkasını mahvetmeye çalışmayan ilk kişi olduğun için sana Chandler'ı veriyorum.
Chandler harika.
Bu daha çok bir engel gibi mister Bacon.
Tabo'nun evi oldukça iyi görünmeye başladı. Ha?
O hala içeriği yapmamız gerekiyor.
Evet, sen içeride çalışmaya başla. Döşemeleri yap, onları yap.
İnanmıyorum.
Sıradaki ev. Zaman doldu.
Tamam.
Evimiz mükemmel.
Başka bir şey eklemek için çok geç. Neyse o artık.
Buradan başlayarak evleri tek tek inceleyip puanlayacağız. Ve unutmayın, hangi ev en yüksek puanı alırsa gerçek bir ev kazanacak. Kesinlikle yaratıcı. Ona beş vereceğim. Gördüğüm en iyi ev değil.
Ben de beş veriyorum çocuklar.
Ben dört veriyorum.
Şu anda on dört puanla birinci sırada. Çünkü puanladığımız tek ev o.
Woo! Tamam, bunun potansiyeli var. Vay canına.
Hatta ooo, balıkların isimlerine bakın.
Jimmy, Chandler, Carl. Oh!
Carl, palyaço balığısın.
Ben... Tamam.
Sana palyaço dedi.
Bir şey yapmayacak mısın?
Oh! Korkuluk yapmış. Çok havalı.
Tamam, salıncak için yedi buçuk diyeceğim.
Ben de ona yedi buçuk vereceğim.
Ona sekiz veriyorum.
Şu anda yirmi üç puanla birinci sırada. Carl, ilk Sünger Bob evinin zamanı geldi. Hadi.
Evet!
İşte başlıyoruz.
İçeri girmeden arka bahçede hiçbir şey olmadığını belirtmeliyim. Sadece bu ananas var.
Peki tamam, televizyon ve koltuk var.
Ama Gary nerede?
Neden her yer?
Evet, bu merdivenlere çıkmak neden bu kadar zor? Bu puanımı etkiliyor.
Ne yapıyor?
Hakkını verelim çünkü bunun için çok çaba sarf etti.
Yaratıcılık açısından çizgi filmleri sevdiğimiz belli. Ona yedi buçuk vereceğim.
Kusura bakma Blue Sky, buna yedi vermek zorundayım.
Ben altı buçuk veriyorum.
Ama neyse ki bir ananas daha var. Belki diğerlerinden biri doğru yapmıştır ve sırada bir gökdelen var.
Vay canına.
İçine bir şey koymuş mu peki yoksa boş mu?
İçi boş ama beni dinleyin. Tüm hepsini bu eve harcanan zamanla aynı sürede yaptı.
Sekiz vereceğim.
Hiçbir şey olmadığını düşünürsek burada yaşamak ister miydim hiç bilmiyorum. Altı veriyorum.
Çocuğun daha önce çağrıda olmasına ve onu sevmeme rağmen yine de yedi verdim.
Şu altı, yedi, sekizlerden biri.
Sonraki ev havada ama bir çatısı eksik sanki. Daha bitirmemiş bile. Annesi odasına gelmiş ve hey Johnny, okula gitmen gerekiyor dedi.
Bir ev kazanabilirim anne.
Zavallı Johnny.
<gasps> On, on.
Bu şey kesinlikle yaratıcı.
On.
Yukarı bak, evini yapmış.
Yukarı baktaki ev on. Bu evin sahibinin adı Carl. Bu nasıl o?
İşte orada. Hemen gelin.
Bunu nasıl yapmış?
Oh, bu oldukça yaratıcı.
Kanka buna sekiz buçuk vermeliyim.
Carl biraz abarttı. Ben on demezdim.
Bence on.
Carl'ı dengelemek için puanımdan biraz düşürmek durumundayım. Bu yüzden yedi vereceğim.
Bari yedi buçuk ver.
Mükemmel bir ev olduğunu sanmıyorum ki. yirmi beş buçuk. Birincilik için tebrik ederim. Oo, ön tarafta bir panda var.
Kanka bu Club Penguin'dan. Burası Dojo.
Kajitsu Dojo. Evet, bu dokuzluk.
<laughs> Kesinlikle dokuz hak ediyor.
Ona sekiz vereceğim.
Burası artık birinci.
Sırada başka bir Sünger Bob evi var.
Bak, Squidward, Patrick ve Sünger Bob'un evi var.
Evet ama dürüst olalım ha. Sünger Bob'da yan yanalar, buradaysa çaprazdalar. Patrick'in evinde hiçbir şey yok. Evin içini ihmal etmiş. Ona altı.
Dört.
Tamam, kaybetti. Kazanamaz.
Hayır.
Tamam mister Bacon, çağrıya tekrar hoş geldin.
Merhaba.
Carl hadi üst kata bak.
Odaları beğendim. Dokuz vereceğim. Ben burada yaşardım.
Chandler, puanın ne?
Bence sekiz buçuk.
Yedi vereceğim. Bacon, puanından memnun musun?
Evet, kulağa hoş geliyor.
İlk sırada değilsin, kusura bakma.
Ha, tamam.
Sıradaki ev.
Seni seviyorum.
Sıradaki ev kar küresinin içinde. Bence bu çok yaratıcıymış. Ve sonra, aa inanmıyorum.
Kar küresinin içindeyiz. Köpekleri kullanan ilk kişi.
Pekala, doktor randevumdan döndüm. Bir sonraki evi puanlayacağım.
Bana biraz Sandy'nin evini hatırlatıyor.
Ha evet, anladım. Kubbe var.
<laughs> Bekle bir saniye. Chandler sesine ne oldu?
Nasıl yani?
Şapşallaşmış.
Aa, anladım ya.
<laughs>
Vay be.
Aa, acıyor.
Beni bırakmazsan yaramazlar listemde olacaksın. <laughs>
Dostum, bu benim ikinci on üzerinden onum olabilir.
Çok beğendim. Bu çok yaratıcı. dokuz puan veriyorum.
Dokuz.
Şu anda kendisi birinci sırada. Zafer.
Oo, bu harika.
Daha biz kazandı demeden kendisi ilan etmiş.
Bir sır için Bodrum'a bak diyor. Bana güven. Ben crewmate'im.
Havalandırma vakti.
mister Beast'in gizli T N T deposu.
Ha güzel. Sandıklarda L O L yazıyor. Çok komik.
Aa, tavanda karides var.
Ben, ben sekiz veriyorum.
Sekiz buçuk veriyorum.
<laughs> Dokuz.
Kazanamadım.
Çok yakındı ama bu iyiydi.
Oo, durun. Yaklaşınca çıkan çın sesini bir dinleyin. Bunu o yapmış.
O bu Inator.
Doofenshmirtz Şeytani Anonim Şirketi.
Tamamen dürüst olacağım. Birinin bu kadar emek verdiğini hiç görmemiştim. on veriyorum çocuklar.
Dokuz.
Çocuklar bilin bakalım ne oldu. Sıfır veriyorum çünkü çoktan kazandı.
on!
Carl galiba tavuk bacaklıyı puanlayacaksın.
Evet.
Ama sen vermeden önce kazanmaması için beş puan vereceğim.
Ne?
Ne haber Tabo?
Merhaba.
Evinizi değerlendirme vakti geldi. Bize etrafı gezdirmek ister misin Tabo?
Size evi gezdireyim. Yani şey, daha çok dış tarafıyla öne çıkan bir ev. Çünkü içerisi biraz sıkışık ve ve üst katta biz...
Yukarı çıkmayalım.
<laughs>
Buraya geri döndük. Barbekü alanına giden küçük sevimli yolumuz var. Orada hamburger yapıyoruz. İşte tam şurada da Noel ağacı yaptık.
Aa, Carl.
on.
Sağ ol Carl.
Çocuklar bence bu altı buçukluk.
Chandler altı buçuk verdiğine göre sadece mimler için on vereceğim çünkü bir şey değişmeyecek.
Oo!
Yine de iyiydi, iyiydi. Sadece en iyisi değildi.
Tabo, ne istersen söylemek için beş saniyen var.
Aa, merhaba.
Süre doldu, güle güle. Evet, Save mister Squishy'yi. Kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım.
Squish, direkt söyleyeceğim. En yüksek puanlı ev senin ve sadece yepyeni bir ev kazandın.
İnanamıyorum.
Neler düşünüyorsun?
Yani bu kesinlikle çılgınca. Dersin ortasındaydım.
Hey Squishy, aileni arayabilir misin?
Evet, hemen döneceğim.
Alo?
Oğlunuz az önce bir ev kazandı.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu bir şaka mı?
Hayır, oğlunuz gerçekten bir ev kazandı.
Yani onca saatin karşılığını aldın mı? Televizyonda mıyım?
Aa, YouTube.